Sen? Merhaba.
İyi bayramlar, iyi tatiller.
Dereli, ah Rizeli Rizeli, bu kız ikiz dereli. Bir acayip halım var ondan ayrı gezeli. Bir acayip halım, bir sola bir de aşağı aynı yerde şişeyi.
Hepinize iyi tatiller. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık.
Aslında etrafımızda gördüğümüz bu güzel çocuklarımız Rize'mizin geleceği, Türkiye'mizin geleceği. Çocuklarımızı ne kadar iyi yetiştirirsek gelecekteki idareciliklerimiz ve yönetimlerimiz de o kadar güzel olacaktır.
Tatile Bismillah diyeceğimiz bugündeyiz. Karne günündeyiz. Bayram arefesindeyiz. Ben şimdiden bütün öğrencilerimizin, bütün velilerimizin hem Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum hem de tatilleri sağlıkla, huzurla, bereketle geçirmelerini temenni ediyorum. Her karne töreninde bu sene aynı vurguyu yaptık. Pehlivantaşı İlkokulu'nda eğitim öğretim sezonunun açılışında birlikteydik. Şimdi eğitim öğretim sezonunun kapanışında Taşlıdere Gazi İlkokulu'muzdayız. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılındayız. Bugün gençlerimiz yüzüncü yılın gençleridir, çocuklarıdır. Önümüzde iki bin elli üç hedefimiz var. Bugün ilkokul birinci sınıfta olan altı yaşındaki çocuklarımız otuz yıl sonra iki bin elli üçte otuz altı yaşında sanat, siyaset, ticaret hayatında, bürokraside, eğitimde, her alanda en ön planda olan gençler ve memleketin geleceğini sırtlanan kişiler olacak.
Karne törenimizin ve eğitim öğretim sezonu kapanışımızın hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Elhamdülillah kazasız belasız atlattık. Şükür İnşallah Eylül'de tekrar güzelliklerle yavrularımızla, öğretmenlerimizle, idarecilerimizle bir araya geleceğiz. Çocuklar, iyi tatiller diliyorum. Ve hepinize iyi bayramlar diliyorum. Şimdiden bayramınız kutlu olsun.
Güneş Mira. Ha gel buraya. Ya gel. Ya arıyoruz biz şey.
Merhaba çocuklar. İyi dersler. Tatile hazır mısınız? Evet. Mutlu musunuz? Evet. Hadi hocam hızlıca devam edelim.
Şu
Nasılsınız çocuklar? Ben hepinize teşekkür ediyorum. Bugün çok cıvıl cıvıl.